Herkese merhabalar. Bu videoda gizli hararet nedir? Ondan bahsedeceğim. Nasıl anlaşılır? Sorun nasıl çözülür? Bundan bahsedeceğiz. Arkadaşlar, gizli hararet demek şu demektir. Öncelikle birazcık ne demek istediğimizden bahsedelim. Araçta gizli hararet derken göstergede aracın hararet yapmadığını fakat aracın çok sıcak olduğunu fark ediyorsak ya da ne bileyim hortum patlatıyorsa araç, basınç yapıyorsa, bu gibi şikayetlerimiz varsa eğer aracın gizli hararet sorunu olma ihtimali yüksek. Olup olmadığını nasıl anlayabiliriz? Öncelikle ondan bahsedelim arkadaşlar. Aracın su hortumlarını elimizde sıcaklık kontrolü yapmamız gerekiyor. Mesela aracımız bu arada bir dört siena. Şöyle göstereyim. Aracın su gezen hortumlarını kontrol etmemiz gerekiyor. Mesela L P G beynine giren hortumlarda mesela bu hortumu kontrol edebiliriz. Sonrasında altında bu hortumu kontrol edebiliriz. Kontrol et, kontrolden kastımız ne? Sıcaklık kontrolü arkadaşlar. Mesela bu hortumla bu hortumun sıcaklığı aynı mı? Buraya geldiğimizde kalorifer hortumları, petek hortumları, bu su, bu hortumun sıcaklığıyla bu hortumun sıcaklığı aynı mı? Radyatöre geldiğimizde alt ve üst hortumların, bakın şu üst hortum, bunun aynısından bir de altta hortum var. Bu iki hortumun sıcaklığı aynı mı? Şu şekilde gelip radyatöre elimizi buraya koyduğumuzda ve alta koyduğumuzda ya da bu tarafa koyduğumuzda, bu tarafın altına koyduğumuzda sıcaklıklar eşit mi? Buna bakmalıyız. Eğer eşit değilse, soğuk olan bir yer gördüysek, yani araç sıcakken bazı yerler sıcak ama bazı yerler soğuksa bu aracın gizli hararet göstergesidir, belirtisidir. Ne yapılmalı onu da söyleyelim. Hor-, hortumlardan soğuk olan bir tanesini yakaladık diyelim. Atıyorum mesela bu hortumun soğuk olduğunu düşünelim. Bu hortum soğuk ama diğeri sıcaksa arkadaşlar bu hatta, bu hatta gelen de hortumda bir sıkıntı var demektir. Bu hortumu söküp içinde herhangi bir tıkanıklık vesaire bir problem var mı diye ona bakabiliriz. Onun dışında aracımızın termostatının doğru çalışıp çalışmadığını kontrol etmemiz gerekir. Devir daimimizin doğru çalışıp çalışmadığını kontrol etmemiz gerekir. Aracın hararet müşürü eğer doğru göstermiyorsa ya da arızalıysa ya da o sadece oradan geçen sıcaklıkta bir problem yoksa ama atıyorum mesela petekte bir problem varsa, beyinde bir problem varsa oradan da algılayamıyor, algılayamıyor olabilir. Bu da aracımızın hararet yapmasını ama bu bizim, bunu bizim fark edemememize sebep olur. O yüzden aracın bütün su tesisat hortumlarını elimize tek tek kontrol edersek araçta herhangi bir gizli hararet var mı, herhangi bir tıkanıklık var mı? Bunu keşfetmiş oluruz. Bu gizli hararet de neyden kaynaklanır, sebebi nedir ondan da bahsetmiş olalım. Aracın e, soğutma sıvısını antifriz yerine normal su kullanırsak Mutlaka görürsünüz bir paslanma, bir çamurlanma gerçekleşir. Bir kireçlenme gerçekleşir. Bu kireç, pas, çamur zamanla hortumların içerisini tıkayabilir arkadaşlar. Bu tıkanmadan sebebiyet vererek de gizli hararet oluşmuş olur ve bunu biz göstergeden hiçbir şekilde anlayamayız. Hatta duruma göre araç kendisi de algılayamadığı için, sensör de algılayamadığı için, fan da açmayacağı için conta yakmaya kadar gidebilir. Dediğim gibi eğer böyle bir durumumuz varsa, aracımızın hararet göstergesinde bir sıkıntı olmamasına rağmen araç hortum patlatıyorsa, hortumlarda şişme varsa bu her zaman conta yanıklığı göstergesi değildir. Araçta gizli bir hararet, yani tıkanıklığın da belirtisi olabilir. Bu tıkanıklığın da dediğim gibi çözümü basit. Aracın gözle gördüğünüz her yerinde su geçen bütün hortumlarını kontrol ediyoruz. Ettiğimiz hortumlar da diğerlerine göre, atıyorum mesela bu hortumla şu hortum arasında bir sıcaklık farkı varsa ya da diğerinde bir sıcaklık farkı varsa soğuk olan hortumun üstüne gidiyoruz. Büyük ihtimalle içi tıkanmış e, ya da dediğim gibi kireçlenme olmuş vesaire, bu gibi bir durumla karşılaşmış oluruz. Sonrasında eğer hortumu değiştirdiğimizde görü-, görmüş oluruz ki hortumu açınca mutlaka bir tıkanıklık vesaire bir problem yaşanmış orada ki bu, bu tip bir olayla karşılaşılmış. O yüzden de sorunu çözmüş oluruz. Anlatacaklarım bu kadar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanala abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın.